Yine her zamanki gibi en seksi, en sempatik ses tonunuzu ve vahşi cazibenizi kullanarak kasaba gidiyorsunuz. Bana 750 gram dana döş kıyma ve 500 gram kuzu döş kıyma ver diyorsunuz. 750 gram dana döş kıyma, yarım kilo 500 gram kuzu döş kıyma karışık. Daha çok, daha az gramajını ayarlayarak kendiniz yapabilirsiniz. Kıymalar hemen şöyle kabın içine. Bu tarifle dükkan aç, evini geçindir. Bir yemek kaşığı, bir silme yemek kaşığı karbonat. Limondan ilk başta 1, 2 yemek kaşığı limon suyu. Bakın hemen tepkilemeye girdi, görüyor musunuz? Köpürmeye başladı. Şöyle karıştırıyorum. Tamamen limonla karışsın ve hemen köftenin içine. 1 kilo 250 gram için yarım ekmek içi ve yarım ekmek içinin üstüne bir fincan süt. Bugün sizin için İnegöl köftecilerle aramı bozuyorum. Midyecilerle aram bozuk. Fırıncılarla aram bozuk. Nusret'le aram bozuk. Bakın, bakın burası önemli. Görüyor musunuz? Tamamen sütü içine çektikten sonra hemen kabın içine. Bu kıyma tek çekim bir kıyma. Biraz aşamalı bir tarif gibi gözüküyor olabilir ama birebir dükkan açıp evinizi geçindirirsiniz. Biraz yoğurduktan sonra ilk aşamada sadece tuzu kaldı. Bir tatlı kaşığı tuz. Dinlendirmeye geçmeden önce çok iyi yoğuracağız ve dolaba kaldıracağız. 10-15 dakika yoğurmamız lazım. İmkanı olmayan eliyle yoğuruyor ama imkanı olan hemen şöyle kabın içine. Evet. Böyle pratik makineler çok işe yarıyor. Markası size kalmış ama eve şöyle bir şey alabilirsiniz. Bırakın bu sizin 15 dakikada yapacağınızı 5 dakika çalışarak yapsın. Görüyor musunuz? Hiç ekmek parçası kalmamış. Çok iyi yoğrulmuş durumda. Hatta elimizde son bir rütuş verelim. Her ne kadar makine yoğurmuş olsa da şöyle son bir ver. Ondan sonra her zamanki gibi o lavuğu düşünün. O lavuğu yerden yere vurun. Bir kademe üste çıkıyoruz. Lavuğu yerden yere vurduktan sonra bildiğiniz en ağır küfürler edebilirsiniz. İçinizi Dökün. Burası mutfak. Kıracağız, dökeceğiz. Bütün stresimizi atacağız. İyice havasını aldıktan sonra dolaba kaldırmadan önce bakın üstünü kapatmıyorum. Kıymayı streçle şöyle kapatıyorum. Hiç hava almaması için. Sıfır hava. Kapağını kapatıyorum. Koray, streç önemli mi? Önemli. Lezzet ufak detaylarda saklı. Bu hemen dolaba. Bu köfteyi tam 24 saat, en az 24 saat dinlendirmelisiniz. Belki de tarifin en zor, en meşakkatli yeri beklemek. Bir gün sonra devam edeceğiz. Tam bir gündür dolapta bekliyor. Eğer Koray ben bunu ev için yapıyorum, çoluk çocuk yiyeceğiz diyorsanız bir gün yeterli. Ama yok Koray ben dükkanda yapacağım, aynı Bursa'daki İnegöl köfte gibi olsun diyorsanız bakın görüyor musunuz şu andaki kıvamını? 2 gün dolapta bekleteceksiniz. Daha sonra işleme geçecek. İmkanı olan, tanıdığı kasap olan, ne diyorum ilk başta? En seksi, en sempatik ses tonunuzu, vahşi cazibenizi kullanıp kasaptan çektirin demiştim değil mi? Tek çekim yapmıştık. Şimdi bunu tekrar kasaba götürüyoruz. Tekrar makineden çektiriyoruz. Eğer imkanı olan yoksa burada 5 dakika daha eliyle yoğuruyor. Benim imkanım var. Bunu hemen kasaba gönderiyorum hatta yan tarafım. 2 tane soğan. Anlaştık değil mi? Bir kafa karışıklığı yok. Evde yapanlar bir gün dolapta bekletiyor. İş yeri için yapanlar 2 gün dolapta bekletiyor. Daha sonra dolaptan çıkartıyor. İmkanı varsa kasaba gönderiyor. Tekrar bir kez daha kıymayı çektiriyor makinede. İmkanı olmayanlar da 5 dakika yoğuruyor. Hemen makineyi kapatalım. Tekrar çektirdiğimiz kıyma geldi. Çektiremeyenler eliyle yoğurdu. Biraz hatta şöyle bir geldikten sonra yoğurdum. Direkt şimdi burada bekletmeden bütün soğanı içine bırakıyorum. İşte püf noktası. 1 kilo 250 gram köfte için yarım su bardağı oda sıcaklığında su. Koray su mu? Su mu katıyorlar? İşte püf noktası. Soğan yarım bardak su sakız olana kadar yoğrulacak. Yani sakız olana kadar ne demek? Kopmayacak kıvama gelene kadar. Yoğur. Hiç durmadan yoğur. Ne kadar sürerse. Nasıl görüntü? Görüyor musunuz? Sakız gibi oldu bak. Sallanışa bakar mısın? Sakız gibi.
Tekrar elimizle bakın yoğuruyoruz. 2 dakika daha yoğurmaya devam ediyoruz. 2 dakika daha yoğurduktan sonra bakın sakız gibi görüyor musunuz? Bak sakız gibi. Şimdi bu hemen kızartmıyoruz bunu. Kapağını kapat. Bu tekrar dolaba. Ya Koray çok meşakkatli değil mi? Esasında değil. Sadece beklemek gerekiyor. İşte o Bursa'da yediğiniz köfteler böyle zahmetli yapıyor adamlar. Aa kilosu şu kadar mı falan diyorsunuz ya bazen. Böyle uğraşıyorlar. Tabii çok da pahalı yapmasınlar böyle diyoruz diye. Bu hemen dolaba. Köfte bir gün daha dinlendi. Bir gün sonra tarife devam ediyoruz. Bu İstanbul'a gelince evrim değiştirdi bu köfte. Bir elimizi hafif ıslatıyoruz. Bu silindir şeklini aldı. İstanbul'da bu şekil satılıyor. Aynen bu şekil. Ama Bursa'da bu şekil. Yayık. Devam edelim. Ve bırak. Üstüne streç koyuyorsunuz. Köfteler birbirine değmiyor. Devam ediyorsunuz. Ve bırak. Masanın üstünde jiletin var.
Abi şimdi geldim hemen çalıştırıyorsun.
Getirsene şunun üstüne kapatalım. Hemen şöyle kapat. Barbaros üstünü kapatır mısın şunun jiletini?
Üstüne inanılmaz saatlerde inanılmaz şeyler yediriyorsun bize. Zaten var ya bilmiyorum sonumuz ne olacak ha.
Kapat onu. Şimdi bunu al buzluğa koy.
Kapat.
Köşesini de kapat.
Böyle mi?
Evet, buzluğa.
Buzluğa. Ne zaman yiyeceğiz abi?
Şimdi onu buzlukta 6 ay boyunca istediğiniz zaman yiyebilirsiniz. Şu da Barbaros'la bize yeter. Yetmezse oradan takviye yaparız. Evet.
6 ay gerek yok bence ya. Bu günlük de şey yapabiliriz sanki diyorum ben ya.
Yer miyiz diyorsun?
Yeter mi oğlum bu kadar?
Yetmezse çıkartıp kızartırız ya. Bir sürü ya antrikot var.
6 ayla sınırlandırmayalım yani. Ha tamam.
Şimdi bakın. Köftenin görüntüye bakar mısın? Nasıl gözüküyor Barbaros?
Harika. Abi çok güzel duruyor şu an.
Sulu sulu.
Of.
Hemen şunun bir tadına bakalım o zaman.
Bakalım bakalım hemen bakalım.
Döküm tava kullanalım, tamam mı? Döküm tava.
Evet döküm tava kullan abi.
Evet, ızgara tadı verelim Barbaros.
Aynen.
Hiçbir riske girmeyelim.
Hiç.
Çekim yapıyoruz diye normalde yağ koymasan da olur ama biz biraz şöyle damlatalım. Daha sonra tava ısınmadan şu şekil her yerini yağlayalım ki. Çok eski bir numara yapalım Barbaros. Kimsenin, bizi izleyenler biliyor da şöyle tuz atıyorsunuz. Böylece hiç yapışmayacak. Alttan alta lezzet verecek. En yüksekte tavayı kızdırdım bakın. En yüksekte. Et yapmıyoruz, köfte yapıyoruz. O yüzden orta ateşe getiriyorum en büyük gözlü ocağa. Köftelerin elastik yapısını görüyor musunuz? Zaten köftenin ne kadar iyi olduğu görüntüsünden anlaşılıyordur. Bir porsiyon yapacağım. Sanki köftecideymiş gibi. Daha sonra biz kızartırız.
Domates. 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 Haydi domates. <laughs> Öyle demiyor muydu Şener Şen? Hemen domatesle oyuna. Barbaros, biber seversin sen.
Bayılırım.
O zaman senin için. Bu tabak senin Barbaros. Hemen bir biber. Nasıl görüntü? Şöyle bir bakalım 2-3 dakika sonra. Barbaros, görüntüye bakmıyorsun.
Harika diyorum daha ne? Çok güzeller.
Hemen.
Sulu sulu olacak bunlar şimdi.
Zaten sulu sulu kendinden olacak.
Köftecilerde daha çok böyle sanki şey oluyor. Yanlış bir şey olmasın abi.
Evet, 5 tane oluyor.
5 tane oluyor.
Barbaros gözünden kaçmasa zaten şaşarım. Al.
Ama çok yani porsiyon 5.
5. Böyle bir şey var mı ya? Ben söylemedim ama köftecilerde ücret de alıyorlar Barbaros. Ufak bir ayrıntıyı unutuyorsun. İyi bir köfte, İnegöl köfte zıplar. Bakıyor musun dostum?
Bakıyorum tabii.
Bak şimdi. Basket topu gibi zıplayacak. Nasıl?
Harika.
Bir daha yapalım.
Bir daha.
Sağlaması. Görüyor musunuz?
Bak oğlum dışarı çıkacak köftem.
Görüyorsunuz değil mi? Bu olmalı köftede. Barbaros, senin kısmetin bugün 4 köfteymiş kardeşim. Hiç itiraz etme. <laughs>
Vallahi 1,5 sene, 6 aylık köftemiz var abi.
Şunun lezzetsiz olma şansı var mı? Köfteciden bir farkı var mı? Şimdi şunun bir tadına bakalım. Barbaros bir tadına baksın. Barbaros, suya bakar mısın?
Abi muhteşem. Ama ben şimdi yok ufak şey yapacağım.
Isırarak ye ya.
Hiç kusura bakma. Ben masada zevk ile yemek istiyorum. Şöyle gösterme amaçlı.
Şimdi pişmemiş falan diyenler vardır. Nasıl sence?
Muhteşem. Görüntü harika. Şöyle yapayım, şöyle yapayım. Oh.
Açın ağzınızı. İlk lokma sizin. Oh, susun.
Benim yani. Hop. Ben pek anlayamadım. Hatırlıyor musun bu sahneyi?
Evet.
Ben pek anlayamadım. Bir daha deneyeceğim.
Barbaros, bir tane köftene ben de bakayım. Öbüründen devam edersin.
Aynen.
Çok acayip koktu burası. Burası nasıl kokuyor biliyor musunuz? Barbaros, şu elimle şu köfteyi zaten yiyeceğim.
Hı hı.
Suya bakar mısın?
Muhteşem lezzetli.
Su patlaması var. Böyle attığınız zaman zıplayacak bu. Bu zıplayacak attığınız zaman. Elimizle şöyle koparacağız. Elimi kullanıyorum ama siz görün diye. Bak şunun lezzetsiz olma şansı yok. Su patlaması var. Görüyor musunuz? Bak. Sulu sulu görüyor musunuz?
Çok pardon. Ben bir araya girebilir miyim?
Yani dükkan aç.
Çok pardon. Çok pardon. Bir araya gireceğim. Çok özür diliyorum. Kaç parmak bilmiyorum ama.
Oh, çok iyi be.
O harika bir şey bu ya.
Çok iyi be.
Çok pardon. Devam edebilirsin.
Bak. Suyu görüyor musunuz? Açın ağzınızı.
Böyle bir şey olmaz be.
Abi şu 6 aylığı çıkart Allah aşkına ya.
Tamam.
Valla başla. Bugüne kadar yediğim en iyi köftelerden yani. Allah.
Oğlum bir müsaade et lan.
Ya bir dakika abi.
Bir müsaade et lan. Allah Allah, bir müsaade et. İstesem de daha fazla uzatamıyorum. Baskı var Barbaros'tan. İzleyip izleyip hala abone olmayan vicdansızlar. Sizi unuttum zannetmeyin. Unutmadım. Bundan sonra Barbaros'u üstünüze salacağım. Dövüşçü Barbaros. <laughs> Hepimize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar.